Ervah'ın Medine valisi Mevlana şikayetle benim yerime vasfetti değil, şikayeti üzerine Mevlana cevaben. Benden bunu memur eder ki, ben yaptım. Bir kimse bir kardeş gibi tatlısın. Kıyamet gününde bana şefaatçi olur. Buyurup sonra o kadına beddua etmiş. Ey Allah! Eğer bu kadın yalancı ise, gözünü kör etmedikçe canını alma ve kuyusunu ona kabul eyle. Neyi bedduası Emrillah Teala kabul olarak o kadının gözleri kör olup evinin içinde dolaşırken kuyuya düşerek ölmüş ve kuyuda kendine kabir olmuş. Said radıyallahu anh'ın babası Zeyd ukaladan olmakla cahiliyet vaktinde puta tapmaktan, mallara kurban kesmekten ve o nama kesilenleri yemekten ve ekli meyte ve dem gibi evla cahiliyeden irad edip rahiplik yolunu tutmuştur. Zeyd, talib-i din-i hak olup Hicaz'dan çıkıp Şam'a doğru gelmiş. Belka nahiyesinde bir rahibe din-i Hanif İbrahim'i sormuş. Rahip ana, sen bir dine talipsin ki sana, seni ana eriştirecek kimse bulamayacaksın. Velakin çıkıp gelmiş olduğun beldeden zuhur edecek olan Nebi ahir zamanı zuhuru yaklaşmıştır. O din İbrahim üzerine meb'us olacaktır. Durma git, belki de zuhur etmiştir. Demiş olduğundan Zeyd dahi hemen seriyen oradan çıkmış ve Mekke'ye giderken yolda Hristiyanlar tarafından öldürülmüş. Hazreti Ömer radıyallahu anh ile Said radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den Zeyd için istiğfar niyaz etmişler ve Cenab-ı Risalet Meab hay hay Zeyd yevm-i kıyamette başlı başına bir ümmet olarak bahsolunur. Mealında nime innehu yub'asu ümmetullahi deyi muvafık cevap almışlardır. Veraka bin Nevfel ki Bed-i Vahide Hazreti Fahri Resul sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetini tasdik edip zaman-ı bi'setine yetişemeyerek vefat etmiş akil ve ehli mutala bir zattır. Hazreti Hadice Kübra radıyallahu anh'ın ammezadesidir. Zeyd'in vuku helakı üzerine ana mersi olarak bir ebyat söylemiştir.
Zeyd'in bu ebiyatı ehl-i cahiliyete tariz ile beraber tevhid-i bariden ve münacat ve istiğfardan ibaret olup Veraka bin Nevfel'in ebiyatı ise din-i hakk'a ihtidası cihetle Zeyd'i rüşt ile tehniyetten ve azab ahiretten halasa yol bulduğu ile kendisini tebşirden ibaret. Said ibn Zeyd radıyallahu anh'a kâle. Said ibn Zeyd radıyallahu anh buyurdu ki biz künna ma'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bi Hira. Biz Hira Dağı'nda beraber bulunuyorduk. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Üsbüt Hira. Hira Dağı harekete geldi. İhtizaza sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki dur ya Hira. Zira fema aleyki illa nebiyyün ev sıddîkun ev şehidün. Zira senin üzerinde Nebi vardı, Sıddık vardı, şehit vardı. Soruldu ki vekile men ve menhum, kimdir onlar? Sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve Talha'sı ve Zübeyir'ü ve Sa'd ibn Malik, Abdurrahman ibn Avf denildi ki femenil aşir, onuncusu kimdir? Said dedi, radıyallahu dedi ki ene radıyallahu anhüm ecmaîn. Said radıyallahu anh minel zahidin fi dünya. Dünyada zahidindendir. Ve râgibine fil ahiret. Ahirete ragibidir. Vefatı Akik'te oldu. Akik'te oldu. Medine'ye defnedildi. Vefatı Hicret'in ellinci senesinde vuku buldu. yetmiş küsur yaşında vefat eyledi. otuz bir evladı vardı. otuz bir evladından on üçü zükûr, on sekizi ensar. Rızvanullah Teala aleyhi ve sellem. Bir kafile muhacirin ile hicret etmiştir. Ansardan Übey ibn Kâb radıyallahu anh ile Akd-ı Muahat-ı Nebevi olmuştur.